Selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar bu botu çekilişimiz var. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Baya baya boto çekilişi yani baya baya boto çekilişi, baya baya boto yani şimdi göstereceğim size botomu. Botom. Bir like bu yüzden fazla görmeyin. Hoş geldiniz yengeler. Şimdi göstereceğim size botomu. Şöyle çıkartıyorum öbür tabletimden şu an. Şimdi bugün canlıda. Görüyorsunuz ki boto burada baya baya burada yani. Ya sen o pumps mı? <laughs> Kızlar pumps istiyoruz. Kız yeni geldi, kızdan pumps. Sen o pumps'ı bana versene bakayım. Bakayım sen o pumps'ı versene bana. Şaka yapıyorum bu arada. <clears throat> Sanki şaka olmasa verecek. <laughs> Sanki şaka olmasa da sanki verecek gibiydi. Davet edeceğim ama sen de buna pumps vereceksin, tamam mı? <laughs> Şaka şaka. Olsunlar. Ama tutmadı ki. Tutmadı ki. Tutsaydı. O kadar bota çekişi tutuyorum. Her bir yerlerimi yırtıyorum ama yine tutmuyor canlarım. Git sen bana ilk şey ver. Küstüm sana ben. Öyle mi yapayım diyorsun? Aa, sana mı demişti onu? Okey. Okey. Ya da sanki oluyor mu biraz sence?
Sence kapalı mı? Kapalı kapayım mı? Kapayım mı? Ama 16 kişi ya. Bence şey. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Dediğimi yap. Ama ya. <laughs> Nazlanıyorum. Ama ya tamam ya. Kapıyı açacağım. Allah seni. <laughs> Şaka şaka. Okey, kapıyorum. Kapayım mı? Abi mi? Boto. Evet arkadaşlar, boto çekişi yapacağım. Bir dahaki